Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde Kenan yurdun çalışanlarını neden öldürüyor? Leyla'nın babası kalp krizi mi geçirdi? Leyla ve Kenan yurt çocuğu mu? Hepsi videomuzda.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday.
İyi seyirler. Kenan yurdun çalışanlarını öldürüyor.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Çünkü çocukluk aşkının intikamını alıyor.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Leyla resmi babasına gösterdiği için babası kalp krizi geçirdi.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
Leyla ve Kenan yurt çocuğu.
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
Ancak şimdilik öğrenmeyeceklerdir.
You wanna love me?
İleriki bölümlerde öğreneceklerdir.
Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.